Kur'an'da kölelik ve cariyelik de yasaklanmıyor. İnsan insanı satın alınabilir mi? Muhammed dörtte köle ve cariye edinmenin önü kapatılıyor. Esirleri A. Fidye karşılığı, B. Verecek parası yoksa serbest, e, bedava serbest bırakmak zorundasın. Her türlü esirleri serbest bırakmak zorundasın. Ve köle edinmenin iki yolu vardır. Bir, şeyle, savaş ile, iki, yol kesmeyle. Yol kesmeye izin verecek hali yok Kur'an'ın eşkıyalığı. Heh. Yani savaş ile köle elde edemiyorsun. İkinci aşaması ise şudur. Kur'an'da okuduysanız biliyorsunuz, işte ne bileyim, sözünü mü tutamadın? Ya oruç tut ya da beş tane köle azat et. Vazo mu kırdın? on tane köle azat et. Böyle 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 eldeki köle stoğunu azaltır Kur'an. Kur'an'ın köleler, köleliğe karşı tavrı çok nettir. Bir insan Allah'tan başkasına kul olamaz. İmkanı yok. Şirktir lan kölelik. Efendisiyim ben bu adamın diyorsun. Bu adam benim mülkümdür diyorsun. Hayırdır? O Allah'ın mülkü. O Allah'ın kulu. Sen kimsin?